Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta koca kafalar oynuyoruz. Koca kafalar, koca kafalar, koca kafalar, koca kafalar.
Şimdi dansı kapatalım.
Bak nasıl oynuyoruz İpek'le birlikte.
Ben durdurdum.
Nasıl oynuyor baksanıza arkadaşlar. Neyse durduralım.
Dur de. Dur de.
Şöyle durduralım.
Dur.
Dur dur. Oynak bir kız çıktım ya. Şimdi koca kafalardan kaçmayı oynayacağız değil mi İpek?
Evet.
Aşağıya atlıyoruz. Ay gelemedim İpek. Gelemedim. Arkadaşlar bu arada bunlardan kaçmada çok korkuyorum. <gasps> İpek geliyor. İpek geliyor. İpek burada koca kafa var mı?
Var.
Nerede?
Ben geçtim.
İpek beni kaybetti.
Ben geçtim.
Çok korkunç. Nereden gideceğiz? Ben seni takip edeyim.
Ben bilmiyorum.
Ama sen sanki bu oyunu biliyordun.
Hadi geliyor.
Nereden geliyor?
Orada yandan.
Hadi kaçalım. Yandan yandan. Aa!
Buradan çıkmak sokak ben durdum.
Önüme çıktı benim. Sen de mi öldün?
En başa alıyor ama hayır.
Evet ama işte orada belli bir yere kadar gelmen lazım.
Şu kırmızı yerleri geçeceğim. Sonra orada checkpoint yapacağım.
Seni öldüreceğim pis koca kafalar. Oo koca kafa ne haber? Geliyor musun? Gelme, beni görmedi. İpek geldin mi?
Geldim.
Hadi gel koca kafalarla birlikte.
Bence öbür taraftan gel.
Ay oraya gidiyor, oraya gidiyor. Aa! Aa ben nereye girdim? Koca kafa merhaba. Çıkmaz sokaklarda. Aa çıkmaz sokağa soktun beni İpek.
Ya ben oraya git demedim sana. Oyunum bozuldu ya. <gasps> Geçtim.
İpek ya beni çıkmaz sokağa soktun ya.
Ya ben sana oraya git demedim ki, hiçbir şey yap demedim ya.
Hayır sen bana dedin.
Hayır demedim. <gasps> Yo buradan geçiyorum.
Oo hadi geç de göreyim.
Yan taraf var.
Bir dakika İpekçim. Şuradan geçtik ya. Buradan sonra nereye gidiyoruz şimdi? Sen bu tarafa gitmedin değil mi? Ne tarafa gittin? Bu tarafa gitmedin.
Öbür tarafa git.
Buraya gittin.
Orada bir sürü var, haberin olsun sana.
Ne tarafa gittin? Buraya mı?
Ya ne?
Böyle mi?
Kör müsün? Orası boş ya. Ya oraya gidin.
Ay bu kim? Ödüm koptu. Merhaba canım. Koca kafam. Nereye gidiyorum İpek? Yardım edin bana. Aa, merhaba merhaba. <laughs>
Ver geçeyim.
İpek nasıl ya?
Hadi ver ver.
Ama İpek ya çok zor.
Çok kolay.
Orada nasıl geçtin sen o 4-5 tanesini?
Sen niye kafasından atlamıyorsun da yandan gitmeye çalışıyorsun?
Onun kafasından zıplayabiliyor muyum peki?
<laughs>
Ay arkadaşlar ya. Çok zor geldi bana bu oyun. Canım geldim. Koca kafalar. Oo, orada bekliyor gizli gizlemde. Geliyorum bebiş. Evet İpek'in yanına geliyor. Kapa. Oo atlanıyor demek ki. Selam canım.
Ben canım.
Selam canım.
Orada durmuş.
Oo, hoppa.
Ona gitmesini bekleyeceğiz. Ben oradayım burada.
Neden?
Çünkü
He. Hoppa. İşte bu, işte bu, işte evet İpek geçti arkadaşlar.
dur ben de kendimi geçireyim.
Tamam şimdi İpek'i bekliyorum. İpek beni geçirdi burada. Ay burada <laughs> üçü de ip gibi dizilmişler İpek.
Bak.
Onun üstünden atlayacağım.
Ay inanmıyorum arkadaşlar ya.
Sen dur, ben yapayım.
Ay ben de deneyeceğim ama. Bakayım sen nasıl oynuyorsun? Hop hop. <laughs> Helal olsun sana İpek. Ben de geliyorum kızlar.
Sen bunu yapamazsın.
You're wonderful.
En sondakini, en sondaki.
Merhaba canım. Yok İpek. Nasıl yapamam İpek?
Hayır, onu değil bak. Burada kocaman var.
Tamam, ne tarafa gidiyoruz?
Gel.
Onu söyle.
Bak bir sürü.
Aa, selamun aleyküm.
Öldü. Ben geçtim.
Arkadaşlar ya.
Ne var bunda ya?
Nasıl ya? Nasıl geçti?
Mesela bunu ben yapacağım.
Aa, yine buradan başlıyorum.
Allah'ım ya. Of anne.
Ta nereye götürdü? Hey, nereye gidiyorsun? Başka çocuğun peşinden gidiyor. Hoppi, hoppi, hoppi. <laughs> Evet, burası çok zor.
Dur sen bunu da geçeyim mi? Çok kolay.
Emin misin? Merhaba koca kafa.
Gel buraya.
Hey koca. Kocalar, kocalar, kafalar. Hoppa.
Bak sana bunu geçmem lazım.
Aa. Ben bunu geçerdim İpek merdivene.
O kadar kolay değil bu.
İpek merdiven geçiyorsun.
Ay saçmalama.
Aa, aa, aa.
Ala! <laughs>
İpek geçemedi. Ben geçerdim onları.
Geçemezdin.
Geçerim ya. Bakayım nasıl çözeceğiz.
Kim nerede geliyor ha?
Hoppa. Helal sana be İpek.
Dur bekle beni burada.
Tamam.
İkinci oyuna geçiyorsun.
Tamam arkadaşlar. İpek beni geçirdi burada ama İpek'i bekliyoruz. Bakalım. İpek neredesin? İpek'e bakalım. İpek. Aa, İpek geliyor. Gel.
Geldim.
Ne zaman geldin sen İpek?
Şu karakter büyüt.
Aferin sana İpek.
Büyüt.
Büyüteyim mi böyle mi?
Hayır küçült.
Ha.
Ha.
İpek sen nasıl geldin böyle? İkinci seviyeye geçtik arkadaşlar. İkinci seviyedeyiz. Bakalım. İkinci seviyede.
Ha, bu çok zor.
Emin misin?
Kafalar öne çıkabilir hadi.
Nereye gidiyoruz? Ne tarafa? Buraya mı girdin?
Allahu Ekber.
Oha burada aa kafa.
Allahu Ekber.
Merhaba canım.
Çekilin.
Ne oldu? Aa, kafasının içinden geçtim.
Hayır geçemezsin.
Vallahi geçtim. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Canım. Ok. Oy, burada kim var? Geliyorlar mı? Kimse gelmiyor. Nereden gideceğim ya?
Nerede?
Bakıyorum.
Heh.
İpek burada <laughs> kaldım.
Çok kolay.
Hayır, buradan mı gireceğiz? Buradan mı gidiyoruz?
Hani gel buradan. Burada var kısa yolu ya.
Aa evet. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Merhaba canım. Ben amcanım. Yandım. <gasps> İpek. Ama yine buradan başlıyorum. Ha.
Nereden gideceğim ben de?
Merhaba canım. Ben amcanım. İpek nerede? Ay burası neresi İpek?
Geçtim ben oraya.
İpek beni nereye soktun? Buradan nereden gidiliyor? Böyle mi? Buralardan mı gireceğim?
Evet.
Nereye gideceğim buradan?
Hani ver ya.
Sağ mı sol mu?
Ölürsün ver ver.
Sağ mı sol mu?
<laughs> O ne zaman buldun ya? Evet arkadaşlar uçuyoruz. Hop! İpek niye söylemedin? Bu tarafa mı geçecektim? Ha.
Duvara.
Beautiful. Ve geçtim arkadaşlar. Oh be. Ay nereye gidiyorum? Merhaba canım. Kaldım burada. Ha. <laughs> İpek gördün mü beni?
Burada düz gidiyorum bak. Yani burada düz gidiyorum. Bak çünkü orada.
Ben ne yapacağım şimdi?
Yapayım mı? Yapayım mı?
Giremedim arkadaşlar. Giremedim. Çok hızlı gidiyor. Yürüyen merdivenler. Yürüyen. Yürüyen. Uhu. Merhaba canım. Oo İpek. <laughs> İpek acayip. Acayip usta olmuşsun İpek. Bekle beni bebek. Merhaba canım. Buradan nereye gittim? Ama sen çok hızlı gidince ben seni kaybediyorum bebek. Ne oldu?
Kafa önüme çıktı.
Merhaba canım. People. Evet. Nereye gidiyoruz? İpek. Oo, kapıdan içeri giriyoruz. Arkadaşlar burası neresi?
Anne burada seni kovalayabilir.
Aa, aşağı düştün. Neden?
Orada seni kovalayabilir. Bak duvara saklanıyor.
Parkur. Ha, o zaman şu tarafa gitmek daha mantıklı ama. Ama sen beni kovalayamazsın bebek. Bebek. Düştüm. Yandım. <laughs> İpek buradan düştüm ben.
Vazgeçtim.
Oradan düştüm işte.
Niye checkpoint yapamıyorum? Heh.
Yaptın. Al. <laughs> Ben tam senin oradan düştüm biliyor musun? Ha, oradan gidemem.
Çok kolay.
Orası çok zor. Diğerinden çabuk geçtim ben.
Orası çok kolay. Hayır anne ya.
Diğeri dümdüz gidiyorsun. Üstünden atlıyorsun kafanı.
Hayır bu daha kolay.
Hayır, yanlış gidiyorsun bence. Bak bu daha zor.
Bak ama seninki minnacık. Anne.
Tamam işte o yüzden düz git sen.
Yok.
Düz en kolayı.
Hayır bu daha kolay.
Bak herkes oradan gidiyor. Oyna o zaman.
Aa,
Yuhu yuhu. Evet arkadaşlar. İpek bana verdin de burada.
ben bunu checkpoint yapamıyorum.
Yapmıştın az önce sen.
Hayır.
Senin yeşil olmuştu ya.
Bu çok kolay bir.
Aa, selamun aleyküm düştüm. <laughs> İpek nasıl geçiyorsun ya? Bu kadar hızlı.
Sen ona oyalayken ben geçmiyorum.
Ama öyle olmaz ki. Beni kullandın.
Yok.
Oo, nereye gidiyorum? Merhaba canım. Ayşe Fatma Hayriye.
Tamam gel.
İpek geldim.
Üçüncü oyuna geçtik.
Gerçekten mi? Arkadaşlar 3. seviyeye geçtik. Geldim İpek.
Ben parayla çok komik bir şey diyeyim.
Ne var parayla?
Bak aşağı in.
Aşağı mı düşüyoruz?
Hı.
Aşağı atlayayım mı?
Hayır yandan atla. Atla.
Atlıyorum. Woohoo! Neredesin İpek?
Ben kafa aldım.
Oo, o kafadan mı aldın? Ben de alayım. Alabiliyor muyuz?
Oo, ben de oldum bir kafa. Ben de oldum koca kafa.
Bu ne?
Sen bir kanat da kanat alabilirsin.
Ha, alamıyoruz. Kanat mı?
Evet.
Kanat da alayım.
Ve kanatlı bir koca kafa oldum arkadaşlar.
Ha,
Bakın.
bunlar ölünce gidiyor.
Kanatlı bir koca kafa oldum. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Al ikizler geldi.
İkiz kafalar gelmiş.
<laughs> Ne oluyor İpek?
Sana bakayım derken göremedim.
<laughs> Evet neyse geliyorum İpek.
Kafam düzeldi benim.
Aa bir dakika, peri de almışım. Bak parlıyor.
O kanat işte.
Oo, selamünaleyküm dostlar. Evet arkadaşlar.
Ben geçtim.
Oo, bu koca kafalar ne dönüyor burada?
Aa!
Koca kafalar. Dönüyor musunuz? Ben de döneyim koca kafalar. İpek neredesin?
Ben geçtim.
Ay merhaba canım.
Ben geçtim.
Ay, burası neresi? Giremiyorum ki. Kızım. Nerede? Oh. <laughs> Arkadaşlar gözümün içine kadar girdi. Bırak, burası o yer değil mi?
Giremiyorum. Oradan girmeyeceksin.
Nerede?
Arkadaşlar annemin saçma hareketleri var.
Arkadaşlar İpek'cim, aa, neredesin İpek?
Arkadaşlar annem korku oyunu oynarken telefonu fırlatmıştı elinden.
İpek iyi geldim değil mi?
Çok kötü geldi.
<laughs> Ne var?
Bak ne var.
O ne lan? Oo, beyin gelmiş.
Aa!
<laughs> Değil.
Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my gosh!
Oh my gosh, ne İpek?
Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my gosh!
Merhaba canım, merhaba. Merhabalar, sen de kalma, merhaba. Merhaba canım, merhaba. Usta oldum bu oyunda, merhaba.
Geçtim.
Nereye gitmen bilmezsin. Sen de beni sevmezsin.
<laughs>
Sen de sevdin geldin.
Burası en zor olabilir.
Ay arkadaşlar şu an bir soluklanmam lazım. Çok çok.
Üç kafalar. 300'ler.
300.
Oh my gosh.
Oh my gosh.
Oh my gosh. Oh my gosh.
<laughs> Sayın arkadaşlar, teşekkürler, İpek oyaladı sizi ama ben.
Oh my gosh. Oh my gosh.
Ay kanatlarımdan kurtulmam lazım. İpek gel. Oo, bu kim? Selamünaleyküm. Merhaba canım. Oy biz geldik. Oh, çekin.
Buradan önüne çıkabilir haberin olsun.
Buradan mı?
Bak çıktı.
Selam. Koca kafa hoppa.
Hoppa.
Koca kafalarla işimiz olmaz.
Hoppa.
Oo, sen de geldin. Hep birlikte oynayalım koca kafa.
Ben geçtim.
İpek sen neredesin canım?
Ay bu en zor bölüm. Anne.
Heh. Burası ne? Oo, simsiyah alemlerde ve yüzüme bak, yüzüme.
Hayır en... Aa, öleceğim ben burayı bilmiyorum. Burası çok zor.
Oo İpek iyi gittin ha. Vallahi helal olsun sana İpek.
Oh geçtim.
Selam dostlar.
Aa.
Kanatlı meleğinizim ben. Bak ben sizin aynanızım. Bana dokunmayın lütfen. Aynıyız, aynı beraberiz biz. Birlikte dans edelim. Oo!
Altıma yapacağım.
<laughs>
Hadi gözlerim aktı.
Nasıl yani, gördün mü? Çok iyi oynuyor muyum? Ama beni beklemen lazım İpek.
Ay ben daha geçmedim ki, sen niye ben siz geçiyorsun?
<laughs> Ha, sen daha geçmedin mi?
<laughs> Orada kısa yolu var.
Arkadaşlar çok iyi ilerledim.
Bütün oyunları atlatabiliyorsun.
He.
Geçelim mi öyle?
Neyse bence burada bitirelim İpek.
Hayır.
Çok güzel geldik.
Hayır.
Ama bitirelim çünkü
Biz kaçıncı bölümdeyiz? 5.
İftar zamanı geliyor.
Gel buna katıl.
İpek'cim son oyun oynuyoruz.
Tamam. Hayır. Gel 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 gel.
Hangisi?
Gel.
Nereye gidiyorsun?
Buraya.
Buradan mı gidiyoruz?
Kanat alalım. Kanat.
Yüz almak istiyorum ben bir de.
Kanat.
Yüz ve kanat.
Hayır, para yetmiyor.
Ha, para mı? Ha.
Ben sadece kanat alacağım.
Tamam. Kanatla zor girdim duvarların oradan ya. Burası ne? Selam. Kafan karıştı değil mi? Koca kafa. Bir sürü insan olduk biz artık.
Oh my gosh.
Haygaç kim? Oo, bu ki?
Oraya bakarsan gör.
Oo, üç kafalı örgüt. Nereye gidiyoruz burada?
Örgütlerimiz sağa sola savrulur. Kendini bilebilir.
Oo, burnu var burada. Burun. <laughs> You're wonderful İpek. Aşağı düştüm kelek.
<laughs>
Ya ne yapacağım İpek?
Ben geçtim.
Bana biri yardım etsin. Merhaba canım.
Ben geçtim ki.
Ben teşekkür ederim. Hiç zahmet etme. Aa, burası neresi? Geri mi gidiyorum?
Ay, geri gidiyorsun.
Aa, geri gitmişim. Abi şuradan geçebilir miyim? Teşekkür ederim.
Ay ağzından geçiyorum.
Burnundan da geçerim ben. Hop, burnunun içinden aşağı düştüm.
Sen niye o taraftan gidiyorsun?
Ne taraf vardı ki?
Sen başka bir taraf da var.
Ya ben bilmiyorum.
Git abicim.
Aa, sen geriye gidiyorsun ama.
<clears throat>
Ha, doğru, tamam, pardon. Ha, ama burayı kapatmışlar üç kafa.
Bak burası da var.
Ben burayı görmedim.
Nasıl görmedim?
Burada nasıl geçeceğiz? Orası çok yüksek.
Ben oradan atladım.
Ben atlayamam ben oradan.
Ay senin telefon kayıyor.
İpek oradan atlayamazsın. Aa, atladın mı?
Nasıl atlamam?
Helal olsun sana İpek. Muhteşem oynuyorsun valla. Gerçekten. Tebrik ederim İpek. Arkadaşlar kaçıncı seviyeye geçtik?
Daha geçmedim.
Daha geçmedik mi? Nereye gireceğiz?
Gel buradan.
Çok kapı var burada. Kapı kapı açıl kapı. İpek çok hızlı gidiyorsun. Neredesin? İpek. Burada hiç kafa yok. Ha, var. Merhaba canım. Sen oradan bak, biz gidelim. Evet arkadaşlar. Bu son tur. Ama bayağı bir ilerledik İpek'le.
Ha, sen burada bayağı kalacaksın. İlk önce sen geç.
Teşekkürler. Woohoo! Merhaba canım.
Canım benim buradan geçiliyor.
Ya niye söylemedin bana? Benimle dalga geçiyormuşsun gibisin İpek.
Ay.
Burası neresi?
Ne yapıyorsun sen?
Buraya da gözüküyorum. Burası ne? Buradan mı çıkıyorum? Ha evet. Merhaba canım. Merhaba, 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 merhaba.
Selam. <laughs> Olmadı arkadaşlar.
Neydi ya?
Olmadı. Yapamadım.
Ver.
Al sen bakalım geçebilecek misin? Sen oraya gidemiyorum yani. Merhaba canım. Ha, geçtim. Sen ta buraya kadar mı geldin? Buradan nereye gidiyoruz? Buraya. Selamünaleyküm. Aleyküm selam.
Bu ne ya?
Selam aleyküm. Aleyküm. Aleyküm selam.
Geçtim ben.
Geçtim ben, nereye gittim? Selamünaleyküm. Aleyküm selam.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Geçtik. Merhaba İpek. Burası ne? Ha, yeşil ok. Ben de yeşilin üstüne gidiyorum. Aa. You're wonderful. You're wonderful. Dikkat edin, aşağıya düşmeyin arkadaşlar. Burada kaldım.
Oraya gitmeyeceğiz çünkü.
Nereye gidiyoruz? Nereye gittin? Evet.
Tamam.
Buradan inmedim.
İndin oradan. Ben seni gördüm.
Burayı hatırlamıyorum. Ha, buraya geldim.
Al bu ne?
Ha, orayı görmedim. Teşekkür ederim. Oo, yanardağ var burada İpek. Merhaba canım. Merhaba merhaba.
Savurumuz.
Sahur Ramazan gelmiş.
Ramazanlar. 5 oldum ben. 5 seviye geçtim.
Geliyorum bebek. Merhaba canım. Bebek. Bebek. <laughs> Evet arkadaşlar, burada bitiriyoruz.
Son bir bölüm.
Hayır.
Son, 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 son.
Hayır, iftar geliyor. Hayır. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.